Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayız. Bugün çok manyaksal bir rutinimiz var. Artı beş saatlik. Ee, bugün bir tık niye böyle oldu? Ee, bugün cumartesiyi pazara bağlayan günde sabahladım. Ertesi gün de çalıştım. Ve bu şekilde arkadaşlar güzel bir ders çalışma rutini elde etmiş olduk. Türkçe ve matematik vardı zaten. Bu ikisine odaklanıyorum. Vaktim olmadığı için fen çalışamıyorum. Arkadaşlar e, ne yaptık ilk başta? Dün gece hatırlamaya çalışıyorum. E, Eyüp ve artık e, şu üçgende açıyı bitireyim dedim. Çok sıkıldım çünkü. Eyüp ve T Y T Geometri e, video ders notlarından, video ders kitabından nereden başladık biliyor musunuz? E, buradan başladık arkadaşlar. Geldik böyle. Buralar falan komple bitirildi. Şöyle göstereyim. Bu sonrası zaten dik üçgen. Buraları tamamen bitirdikten sonra arkadaşlar geometri, e, bilgi sarmal yayınları, T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası sıkılana kadar çözdüm. E, bir yerden sonra sıkıldım zaten. Burada kazanım testi bir, kazanım testi iki, kazanım testi üçü böyle bitirirken çok sıkıldım. Ve zaten burada yapamadığım sorular vardı. Göstereyim. E, şöyle. Şöyle onuncu sorumuz. Bunları e, daha yapa yapa alışacağım diye düşünüyorum. Böyle hikayeli sorular falan. Burada bir tane güzel bir sorumuz vardı. iki bin yirmi üç T Y T sorusu. Doğru yaptım onu. Şöyle geldim, bunlar falan. Simülasyon testleri. Geometri arkadaşlar tekrarlarla zaten hani buralar test çözerek yapılmalı. E, geometri bu şekildeydi. Geldik arkadaşlar sayılar denemelerine. Bu arada arkadaşlar acil deneme deposu yayınları. E, sayılar konu denemeleri. Ona başladım ben bayağı önceden. Zaten uzun süredir video gelmiyor da. E, video çekilmeye layık bir rutin oluşturmaya çalışıyorum. Deneme beş, deneme altı, deneme yedi ve deneme sekizi attım arkadaşlar. E, bu deneme kırk bir dakika sürdü. Biraz uzun sürdü. on bir doğru bir yanlış geldi. E, deneme altıya geçtik. Bu arkadaşlar kaç dakika sürdü? yirmi dört buçuk dakika, on doğru iki yanlış. Hepsinin analizi geldi bu arada. Bu arada arkadaşlar göstermeyi unuttum ama geometri bilgi sarmada bir tane Y K S cerrahından e, analiz aldık. Eyvallah, teşekkür ediyoruz ona, selamlar. Deneme yediye geldiğimiz zaman arkadaşlar e, otuz dakika dokuz doğru bir yanlış iki boş. Deneme sekiz. Biraz saçma sorular vardı deneme sekizde. Dur, nerede o? Deneme sekiz. Heh, burada. Deneme sekiz arkadaşlar. E, otuz dakika dokuz doğru iki yanlış bir boş. Sorular çok kaliteli, onu söyleyeyim arkadaşlar. Mutlak değerde çok e, sıkıntı çekiyorum.
Mutlak değer bir, mutlak değer iki. Ee, onu daha sonra göstereceğim zaten. Mutlak değeri giriş yaptım. Zaten üslü köklü önceden bildiğim için çok fazla zorlanmıyorum. Üslü sayılar zaten genellikle doğru geliyor. sekizinci denemeye kadar bu şekilde acilin deneme deposundan geldik arkadaşlar. Uyumadık, ders çalıştık deriz. Ee, sonra, sonrasında arkadaşlar Rehber Matematik kırk dokuz günde T Y T Matematik Kampı video ders notlarından mutlak değer. Yani on altıncı gün ve on yedinci güne e, videosunu izledim arkadaşlar. Sorularını yaptım. Ö S Y M tarzları falandı filandı. Mutlak değer iki, on yedinci gün iki günü birlikte yaptım. Mutlak değer iki, mutlak değer iki. Sonra zaten üslü sayılara geliyor. E, Rehber Matematik kırk dokuz günde T Y T Matematik Soru Bankası'ndan da sorularını yapmaya başladım arkadaşlar. Bitmedi. O yüzden onu göstermiyorum şu anda. Yarın da mutlak değerler mikroorganizma yayınlarından soru çözümü yapacağım. Ee, ki bu sayede iyice öğreneyim. Çünkü çok sıkıntı yaşamaya başladım. Onun için Eyüp Bey'den de soru çözümü izlemem gerekiyor. Arkadaşlar Bilgi Sarmal'ın e, T Y T kampından birinci fasikülünden Türkçenin anlam bilgisi kırk beş tane soru attım. E, otuz dokuz doğru dört yanlış iki yan, e, otuz dokuz doğru dört yanlış iki boş geldi. E, birinci yanlış, ikinci yanlış. E, bir tane boş. Bir tane yanlış. O kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Fene de bir bakayım dedim arkadaşlar bu arada. Madde ve kütleyi tamamen unutmuşum. Artık feni Allah'a emanet. Ee, onunla alakalı yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ee, vaktim kalsaydı matematik falan da yapardım büyük bir ihtimalle. Ee, fiziksel özellikler falan buralar zaten basit olanlar. Bunlar zaten herkes yapar. Ee, mesela unutmuşum buraları. Karışımların öz kütlesinin bulunuşu falan, V taşan V hacmi falan da filan, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir ders çalışma rutini oldu. Ee, şöyle şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bugünkü rutinimiz bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki rutinlerde görüşmek üzere.